Sıla'cığım hoş geldin. Ee, seni görmek çok güzel. Ne yapıyorsun, ne diyorsun, neler yapıyorsun? Bize biraz anlatır mısın hikayeni?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz.
Valla biz iyiyiz. Seni sonunda burada görmek bizi çok mutlu etti. Hem Avustralya topraklarında hem de bu kanalda.
Evet, beni de mutlu etti.
Şey böyle bir akrabamız görmüş gibi olduk. Dünyasal'ın ailesisin ya.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle. Şu an e, biraz zaman geçsin de akraba ziyaretlerimizi yapayım diye bekliyorum.
Başlamadan önce abone olup köşedeki bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkürler. Vallahi ilk önce buraya geleceksin, haberin olsun.
Var mı öyle planın?
Anlaştık. Ya şöyle, e, burada hava çok güzel.
Melbourne'e.
O yüzden Melbourne'e yaz gelmeden gelmem <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs> Tabii haklı olarak yani.
Biz geliriz ya, niye öyle diyorsun?
Aynen öyle. Kesinlikle bekliyorum. Güneşlenmeye. <laughs>
Ee, Sıla ne zaman geldin? Hangi gün geldin buraya? Ben iki gün dedim ama doğru mudur acaba?
E, üç Haziran'daydı uçuşum. dört Haziran'da buraya ulaştık eşimle beraber.
Ne güzel, ne güzel.
Ee, siz az önce bahsettiniz sanırım. Soran arkadaş olduğu için söyleyeyim dedim. Ben Avustralya vatandaşıyım.
Evet.
Ee, okul öncesi ve ilkokul eğitimimi burada aldım zaten, Avustralya'da aldım. Zamanında seksenlerde babam o zamanki eşiyle buraya göçüyor. Sonra doksanlarda işte Türkiye'ye geri dönüyor. Sonra benim annemle tanışıyor. İşte sonra buraya geliyoruz. Sonra da dönüyoruz. O zamandan beri Avustralya'ya hiç gelmedim.
Aa.
Brisbane'a da hayatımda hiç gelmedim. Sydney'de ve Melbourne'da yaşamıştık.
Ne güzel.
Ee,
Peki neden Brisbane seçtin şimdi?
biz Fethiyeliyiz. Yani çok uzun zamandır. E, ailem işte on bir yıldır falan, on iki mi bilmiyorum. Fethiye'de yaşıyoruz.
Hmm.
Eşim doğma büyüme Fethiyeli. Dolayısıyla bizim için birinci kriter hava gerçekten. Ee, ama tabii şununla ilgili. Şimdi ikimizde de bir işte bir mühendis yok. İşte beyaz yaka çalışanı değiliz. Ne bileyim hani plazalarda bir iş bakmıyoruz. Dolayısıyla biz daha geniş bir şeye sahibiz yani tercih hakkına. Dolayısıyla havayı seçtik ve burası gerçekten yani çok enteresandı. Havalimanı da küçücük. Havalimanına indik, bir baktık gerçekten Dalaman Havalimanı'na <laughs> benziyordu.
<laughs> Ne umduk ne bulduk diye Avustralya.
Gerçekten öyle. Sonra yattık kalktık, geldiğimizde geceydi, bir baktık günlük güneşlik, herkes şortlarla ve uzun kollarla geziyor. Tam ha dedik yani gerçekten doğru tercihmiş. Henüz havayı hissedemedik ama camdan gördüğümüz o şekilde yani.
Sizin oradaki oteliniz nasıl? Biraz karantinadan bahseder misiniz? Siz orada e, yani balkonunuz var mı? Pencere açabiliyor musunuz? Ya da böyle e, ne bileyim.
Önce şunu söyleyeyim. Şimdi size de söylemiştim daha önce böyle sohbetteki yorumlarda. Aylardır Facebook gruplarını takip ediyorum. Karantinada kalan insanları.
Evet, sen zaten uzmandın o konuda biliyoruz. <laughs>
Aynen, büyük bir mesai harcadım bu konuda. Fakat hiç mesai harcamam gerektirecek ve stres olmamı gerektirecek hiçbir şey yokmuş aslında. Şu an onu fark ettim.
Ee, hiç bakmasaymışım olurmuş. Çünkü biliyorsunuz insanlar genelde kötü deneyimlerini paylaşmak için vakit ayırıyorlar. İyi deneyimleri hiçbir zaman paylaşmıyorlar. Karantinadan çıkıp gidiyorlar, hayatlarına devam ediyorlar.
Evet, doğru, doğru.
Ee, şöyle çok sistemliydi bu arada. Yani indiğimiz andan itibaren her şey tıkır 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 böyle istasyonlardan geçe geçe. Ee, sonra işte otelinizi bilmiyorsunuz bu arada. Yani havalimanının kapısına on metre yaklaşana kadar hangi otele gideceğinizi bilmiyorsunuz.
Sürpriz. <chuckles>
<laughs> Bayağı şey sürprizli yani. Heyecan dorukta oluyor. Ee, balkonlu olan az otel var. Ama Brisbane'a gelenler biraz daha şanslı o konuda. Ee, çünkü Gold Coast otelleri de kullanılıyor.
Hmm.
Dolayısıyla orada daha fazla balkonlu otel olabiliyor. Ama şöyle, balkonlu ve büyük odaları ya da böyle küçük mutfaklı falan odaları hep ailelere veriliyor. Yani ailelerin öyle bir önceliği var. Tek ya da işte, e, partnerinizle beraber geldiyseniz öyle bir odaya denk gelmiyorsunuz yani mutfaklı vesaire bir yere.
Tabii çocuklar olduğu için doğal olarak. Evet.
Ama şöyle otel şey gibi düşünelim işte, e, Türkiye'deki işte ne bileyim Crowne Plaza gibi, işte Büyük Efes Oteli gibi falan gayet güzel, eli yüzü düzgün. E, Rydges Fortitude Valley otelin adı, merak edenler olursa, bakmak isterse odalara. Gayet geniş iki kişi için bence. Gayet güzel.
Beş yıldızlı otel mi bunlar? Direkt beş yıldızlı değil mi?
Vallahi yıldızına bakmadım açıkçası. Beş değildir bence ama dörttür herhalde diye düşünüyorum.
Şimdi tabii beş yıldızlı deyince Türkiye'den, e, Türkiye'de beş yıldız böyle inanılmaz büyük oluyor ama burada beş yıldızların bazıları o kadar iyi de olmayabiliyor.
<laughs>
<chuckles> Burada.
Evet, evet, evet. Ben tabii evet Türkiye standartlarında düşünüyor olabilirim. Zaten şöyle bir şok yaşadım. Ee, sim kart sipariş ettim ve ekspres teslimat yazıyordu. Ben de iyi dedim, süper yani o zaman hani ben böyle kafamda yirmi dört kırk sekiz saatte gelir falan diye düşünüyorum. Bir baktım ekspres dediği şey üç ile yedi gün arasıymış.
<chuckles>
Dedim yani <laughs> ekspres mi gerçekten?
Welcome to Australia.
Ha bir saniye.
<chuckles> Alışıyorsun burada.
Evet, aynen öyle.
Havalimanında direkt vermediler mi size?
Efendim?
Havalimanında direkt sim kart almadınız mı?
Yok, şöyle okudum gruplarda. Sydney Havalimanı'nda geçtiğiniz, yani uçaktan inip işte bir şeylerden geçerken sağda solda, e, sim kart istasyonları varmış alabileceğiniz ama Brisbane Havalimanı'nda öyle bir şey yoktu.
Ha, talihsizlik.
Ama şöyle, yani, e, Türk numaranızı zaten kullanıyorsunuz internetinizi.
Şimdi bir de korona <unintelligible> yoktur yani.
Bir şeyler sipariş etmek için de otelin numarasını yazabiliyorsunuz.
Hmm.
Ya da e, internetten daha önce bu şehirde yaşayan birileriyle tanıştıysanız onlardan numaralarını rica ediyorsunuz.
Hı.
Ben daha önce bir kere konuştuğum, e, Gamze isimli bir arkadaş sağ olsun hemen mesajlarını attı, bir şeye ihtiyacın var mı vesaire. Hiç yani bir kere konuşmuş olmamıza rağmen gerçekten elimizden tuttu diyebiliriz. Numarasını kullanarak market siparişini verdik. Sim kart siparişimizi.
Çok güzel.
Ee, bundan sonra Brisbane'a gelecekler olursa artık numaram olduğunda ben de seve seve yardımcı olurum o konuda.
Ee,
Yardımcı olabilir misiniz? <laughs>
Ama halloluyor yani.
Brisbane'da bizim eski arkadaşlarımız var.
Şey, çok büyük bir sorun olmuyor.
Evet, Brisbane'da bizim kanalımızda da çıkan Pelin vardı. Bir de Çağatay var. Onlar ikisi Brisbane'da yaşıyor.
Hüseyin abi var. Bizim Hüseyin abi
Ee,
Evet.
aşçı bir abimiz var.
E, Pelin'le Çağatay'ı takip ediyorum sanırım Instagram'dan.
Hmm.
evet, onlar aslında yazabilirsin yani bence çok da bir şey. İyi insanlardır.
Yani iyi
<laughs>
Vallahi
insanlar sanat
Onun gibi oldu böyle.
herkese yazacağım gibi ya. <laughs> Bu arada şey, hayırlı olsun diyenler için çok teşekkür ediyorum.
Sıla.
Yorumları okuduğum için söylüyorum. Ece Hanım da sıra bize geldi demiş. O da bizim gibi.
Evet, onu ben de okuyacağım. <laughs>
Evet, bence de Ece sıra size geldi.
Ece, E- Ecegil buraya gelecek.
E- Enes de öyle.
Avustralya, şey, Melbourne'e gelecekler. Bu, ar- bu arada biz de lockdown'dayız ya. İnşallah böyle bir şey olmaz ya. Kapanma kapanma, gene bir yasaklama muhabbetleri.
İnşallah onları Darwin'e indirmezler.
Aynen öyle yani açıkçası. Biraz şey.
Neyse korkutmayalım.
Ya şöyle
Tamam.
Ümit Hocam zaten artık şey oldu.
söyleyeyim.
<laughs>
Şimdi
Ee, Sıla, biz sana sorular soracağız. Ee, biletini kaça aldın?
Tabii.
Ne kadar bekledin? Ee, yani Brisbane'a bilet bulmak kolay oldu mu? Sırayı nasıl aldın? Avustralya'ya nasıl böyle hani bekleme süreçleri falan nasıl oldu? Bunları bize bir özetleyebilir misin?
Hı. Tabii ki. Şimdi şunu söyleyeyim. Ee, ben bilet alma sürecine girmeden önce çok zor olacak. İşte dediğiniz gibi bir sıra var. İşte kafana göre gidemiyorsun falan diye okuyordum, öyle biliyordum. Şöyle iki farklı durum var. Bir tanesi e, Avustralya hükümetinin düzenlediği böyle kurtarma gibi hani e, uçuşlar. E, onlar ücretsiz oluyor ve Darwin'e iniyorsunuz ve devletin işte otelde değil yani böyle e, nasıl diyeyim küçük küçük bungalovlarda kalıyorsunuz.
Evet.
E,
Aslında şöyle bir şey var. Lafını kesiyorum da. E, bugün oradan birisi bize bağlanacaktı, Mevlüt. O da bizim dunyasal ailesinin bir parçası ama e, birkaç sorundan dolayı bağlanamadı.
Hı hı.
E, böyle ikili bağlayacaktık aslında ama olmadı. Onların böyle balkonu da falan da varmış. Daha bir güzelmiş ama işte bağlanamadı.
Evet. Orada durum şu, e, sürekli uçuş olmuyor sizin ülkenizden. Ya da diyelim ki e, İstanbul'da bir, bir, bir sistem var, devletin sistemi, oraya kayıt oluyorsun. Diyorsun ki ben Avustralya'ya şu ayla şu ay arasında işte senenin birinci çeyreğinde e, gitmek istiyorum diye niyetinizi belli ediyorsun. Sonra size şeyler geliyor. E, bildirimler geliyor uçuşlar düzenlendiği zaman. Ama şöyle bir durum var. Mesela İstanbul'daki uçuşa sadece Türkiye'deki insanlar gelmiyor. Avrupa'da mahsur kalmış, işte ne bileyim Almanya'daki, işte Fransa'daki insanlar da İstanbul'a gelip o uçuşa katılıyor.
Hı.
Dolayısıyla bir sınırı var. Bir kotası var. Ee, şöyle ben devletin sistemine kayıt olmadım. Çünkü e, kendi planladığım zamanda gelmeyi istiyordum.
Öyle planlamıştık yani.
Evet.
Ee, onun dışında bilet almak bayağı düz, normal bilet alıyorsunuz. Sadece şeye dikkat etmeniz lazım. Ee, mutlaka hava yollarının ofisleriyle, orada çalışan insanlarla konuşmak lazım. Kendi normalde yaptığımız gibi Skyscanner'a girip bir bilet alırsanız o aldığınız bilet aslında var olmayan bir bilet olabiliyor. Yani aslında uçulmayan bir gündeki bir listelenmiş bir uçuş olabiliyor.
Evet, doğru.
Gerçekten de hiç iptal falan olmadı. Çok tatlı Nazlı Hanım diye bir, e, acentede çalışan, Singapur Hava Yolları'nın İstanbul ofisinde çalışan bir hanım ilgilendi. Çok tavsiye ediyorum gerçekten. Çok böyle smooth bir süreç oldu yani.
Buradan da Singapur Hanım'a <laughs> teşekkür edelim.
Aynen öyle. E, bilet fiyatları şöyleydi. Amerikan doları bu arada söyleyeceğim şeyler. E, ve şehirden şehire, yılın döneminden dönemine değişebileceğini göz önüne alarak, hani şu an daha ucuz da olabilir, daha pahalı da olabilir, onu söyleyeyim. Ekonomi biletleri bin sekiz yüzden başlıyordu. E, premium ekonomi sanırım iki bin üç yüze miydi?
Bu arada bunlar tek yön mü?
Pardon, business, business iki bin üç yüz dolardı. E, premium ekonomi sınıfı da galiba iki bin dolardı ama şöyle premium ekonomi çok tercih edilmiyor. Bazen daha sık iptal edilebiliyormuş o ara sınıflar. Hani o yüzden ya ekonomi ya business tercih edin deniliyor.
Hmm.
Bunlar Amerikan doları bu arada dediğim gibi.
Bu arada tek yön değil, değil mi bunlar? Sadece geliş.
Tabii tabii. Yani normalden çok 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 daha fazla.
Evet, gerçekten fazlaymış. Bu arada e, biz bir yayın yapmıştık. Dilek katılmıştı. O da karantinadan bir katılmıştı. O bahsetmişti hani sıraya girmenize gerek yok, bilet almanız yeterli oluyor diye bayağı bir şey yapmıştık. E,
Evet, aynen yani hiç eğer tabii ki devletin, e, işte kurtarma uçuşu gibi olan şeyle gitmek istiyorsanız, ücretsiz gitmek istiyorsanız o uçuşu bekleyebilirsiniz yani. Eğer net bir hani şeyiniz yoksa şu zaman gitmek istiyorum diye. Ee, ama tabii biz bir de Covid falan var Türkiye'de. Şimdi siz diyorsunuz ya kapatma falan. Şimdi ben geldiğimden beri televizyonu işte haberleri falan açıyorum arada. Sürekli bir korona konusu, korona, korona, korona yani e, çok komiğime gitti yani. Ne koronası yani hani yedi gün
olmayan virüs konuşuyor. <laughs> Olmayan virüsü konuşuyoruz burada.
yani e, Türkiye'den gelen bir insan için hani bütün Covid'i Türkiye'de geçmiş, geçirmiş bir insan e, olarak e, gerçekten çok komik yani bu muhabbetler.
Evet.
Yanlış anlamayın lütfen yani.
Ama şimdi, şimdi sen bu karantinadan çıktıktan sonra çok rahat edeceksin yani. İşte bu konuşmaların e, meyvesini toplamış oluyorsun. Güzel oluyor.
İnşallah.
Sıla, Sıla, e, planları nelerdir? İlk aylarda neler yapmak istiyorsun? Var mı kafada bir şeyler hiç düşündüğün?
Ya e, şöyle başta çok plan yapıyordum. Sonra baktım Çok da plan yapmaya gerek yok yani. Hani bilmediğim bir şehir, yetişkin olarak yaşamadığım bir ülke.
Evet.
Ee, çok da böyle şey yani sonlara doğru bir böyle bir rahatlama geldi. Bir bakarız, bulunur bir yolu, e, kafası.
Yani yolunu buluruz gibisinden. Açlıktan ölmemiş kimse burada zaten.
Evet yani ne bileyim plan yapınca ne olacak gibi düşünmeye başladım.
<laughs> Hmm.
Ee, şu andaki ilk planlarım tabii ki, e, Queensland eyaletini gezmek. Diğer eyaletlere muhtemelen çok kolay, e, seyahat edemeyiz şu anda. Orada mahsur kalmamak için ve tekrar karantinaya girmemek için Queensland'de. O biraz riskli.
Evet.
Onu biliyorsunuz, eyaletler arası da karantina var burada.
Evet maalesef özellikle şu an Melbourne'den geliyorsanız hiçbir yer almıyor gerçi de e, ya da karantina alıyorlar değil mi?
Evet.
Avustralya Victoria'dan gidiyorsanız çünkü
Ya, gelip gitmek biz de gezmeyi düşünüyorduk ama işte
Eğer burada resident'sanız Queensland.
gidemiyoruz.
evet, aynen öyle.
Evet ama Queensland zaten hele, e, yani anladığım kadarıyla bu mevsimde gezmek için çok güzel. Yazın biraz zor olurdu anladığım kadarıyla.
Evet.
Şu an böyle serin.
Sıla, yani gerçekten çok iyi bir yere taşındın. Keyfini sür. Hiçbir şey düşünmeden keyfini sür. Bir, yani işmiş zaten bulursun. Sıkıntı yok. O halde bile keyfini sür ama yani keyifsiz hiçbir işi yapma. Zevk aldı. Çünkü Avustralya'dasın ve Avustralyalısın.
Hı hı.
Yani enjoy it, you know. <laughs> Derler ya İngilizler.
<chuckles> Evet ama senin sözüne güvendik gerçekten bu konuda.
Aynen öyle ya.
Yani hem, e, çok şey yapmadan keyif alma konusunda hem de Queensland tercihi konusunda gerçekten sözüne güvendik. E, belli ki öyle de olacak ya. E,
Hiç pişman olmayacaksın Sıla. Hiç pişman olmayacaksın. Yani bir, bir sorun da olacağını düşünmüyorum. Orada arkadaşlarımız da var. Gerekirse ararız, görüşürsünüz. Hani yalnız zaten hissetmezsiniz. O emin ol ondan. Ee, yeri gelir Türk restoranları var. Orada tanıdığımız abilerimiz var. Tan-, e, ya daha önce beraber çalıştığım abim var. Yani var orada gö-, şey de var. Çevrede ufak tefek var işte. Ee, ama diyorum ya, keyif almayı erteleme. Avustralya'dasın. İlk zamanların hafızandan hiç silinmeyecek zamanlar, en güzel şekilde geçirmeye çalış.
Hı hı.
Hiçbir şeyin bir dolarına iki dolarına bakma inan. Çünkü yani borç bile olsa kapanır burada. O ilk ay hiç hafızadan silinmiyor. Onun için en güzel şekilde yaşamaya bak diyorum.
Ya bu söylediklerinin şeyiyle çok benzeşiyor. Ee, en son işte yolculuk öncesi böyle ailemle bir oturduk.
Hmm.
Ee, işte babamla bir Avustralya sohbeti hani gerçekleştiriyoruz. O da aynı şeyleri söyledi. Dedi ki yani biz dedi Türkiye'de sadece hayal ediyoruz dedi. Orada hayal ettiğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hiç aklına
Aynen öyle.
Aynen öyle.
diyorsun. Ee, yani hem bana hem eşime çok böyle, e, yüreklendirici bir konuşma yaptı. Yani sakın düşünmeyin. Ne istiyorsan, içinde kalmış ne varsa, ya şunu yapsam ne güzel olurdu dediği ne varsa mutlaka yapın demişti.
Aynen.
Gerçekten Ee, büyük bir heyecan bu. Yani tatile gelmiyorsun sonuçta. Hani biz eşimle çok yurt dışına tatile gittik ama şu an bir de biraz da şey var üstümüzde. Ee, ileride bu videoyu izleyince muhtemelen çok komiğime gidecek. Yani böyle bir şey var. Ee, yoğun bir heyecan. Bir yandan da karantinadasın, hani o heyecanı boşaltabilecek bir yerin de yok.
Aynen. <laughs>
Ee, ama güzel yani, bilmiyorum, çok güzel bir karşılamaydı. İnanın uçaktan indiğimiz andan buraya gelene kadar herkes çok nazikti. Defalarca özür diler, dilediler bizi beklettikleri için.
Evet, Avustralyalıların tipik özellikleri ya.
Yardım ettiler.
Evet.
Bu konuda gerçekten nazikler ve yardımseverler.
Evet ve şey, şöyle bir durum var. Ee, birçok insan yemeklerden şikayet ediyordu gruplarda. Ben de tabii kültürel, e, alışkanlığımla şey demeye başlamıştım. Yani bu kadar da abartmayın, nimettir yani sonuçta yemek yiyorsunuz falan. Şu an burada günde üç öğün yemek geliyor ve yemekler o kadar güzel ki yani o kadar iyi bir otele denk gelmişim ki yemekler konusunda.
O zaman gelecek şey hiç düşünme sana.
Böyle heyecanla bekliyorsun. Menü falan da yok böyle. Her gün gelip işte belli saatlerde kapını tıklatıyorlar böyle. Ama beklemen gerekiyor. Kapıyı açmadan önce maskeni takman gerekiyor falan. Onlar gitsin diye. Bayağı böyle kontrollü.
Peki, e, Sıla şey soracağım. Size sordular mı hani böyle domuz eti olsun mu olmasın mı, helal olsun mu olmasın mı muhabbetini?
Evet, otobüsteyken, e, herkese sordular topluca. E, beslenme şeyi olan var mı diye. Tercihi olan var mı diye.
Ona çünkü çok dikkat ediyorlar burada da onu merak ettim açıkçası.
Hı hı.
E, muhtemelen sormuşlardır.
Evet ama enteresan bir şekilde bütün otobüste hiç kimsenin dietary, e, requirement'ı yoktu.
Evet.
Denk geldi yani.
Şeyi so-, e, Selin bir soru sormuş Sıla. Aşı durumunda söyler misin, aşı olup olmadığınızı sordular mı diyorlar.
Hı hı. E, hayır, çünkü aşı olup olmamanızın bir önemi yok şey konusunda. E, karantinaya her türlü giriyorsunuz.
Ha, kurtar, yani ben aşı oldum deyip ondan kurtulamıyorsunuz.
Yok, kurtulma şansın yok. Peki şey,
Ama bu şu anda böyle. Yani bunun tabii ki dedikoduları her zaman oluyor. E, ilerleyen zamanlarda olabilir belki.
Sıla şeyi sordular size.
Şu anda öyle değil.
E, aşı te, aşı diyorum ya, korona testi oldunuz mu diye sordular mı binmeden önce uçağa?
E, uçağa binmeden yetmiş iki saat öncesine kadar yaptırmanız gerekiyor. E, bir de önemli olan, e, bir Australian Travel Declaration formu var. Uçağa binerken onu da görmek istiyorlar.
Hmm.
E, o sizin şu anda, e, Avustralya giriş yapıp yapamayacağınızı belirleyen şey. Yani o Q R kodunuz yoksa ve alma, alamıyorsanız o sizin giriş yapamayacağınız anlamına geliyor. E, ama işte eşimin partner vizesi olduğu için zaten herhangi bir izin alması gerekmiyor buraya giriş yapmak için. İkimiz de normal declaration'ımızı yaptık. O ikisini soruyorlar. Sonra Queensland'e giriş yaptığınızda ekstra bir Queensland işte yine bir declaration şeyi var. Onu da gösteriyorsunuz. E, karantinada da şu an üç kere test oluyorsunuz. bir, beş ve dokuz mu dediler? Öyle bir şey.
on bir olması lazım ama sonuncusu. Benim bildiğim on birdi yani bilmiyorum.
Hep değişiyormuş. Yani şu an bizdeki kağıtta mesela Mayıs ayında kuralların değiştiği yazıyor. Mayıs ayından itibaren bu kurallar geçerli. Önceden iki kereymiş Queensland'de.
Hmm.
Bunlar eyaletlere göre değişiyor hani.
Evet. Burada bütün evet, kurallar değişiyor evet, tabii. Ee, bir soru daha vardı.
E, hemşire arıyor buradayken. E, her gün değil, e, iki üç günde bir arıyor. E, sigara durumu şu, sigara içmiyorsunuz. Sigara içenlere nikotin bandı veriyorlar.
Bandı çekiyorlar yani.
<chuckles>
<laughs> Ağızlarına bandı çekiyorlardır. Nikotin bandı.
Aynen öyle. İşte hemşireler şeyi soruyor. Ee, işte hem Covid semptomun var mı diye hem de herhangi bir ilaç kullanıyor musun diye. Eğer kullanıyorsan on dört gün yetecek kadar ilacın var mı diye soruyorlar ki yoksa sana temin ediyorlar o ilacı. Anladığım kadarıyla. Hmm. Onun dışında yani karantina çok abartacak bir şey yokmuş yani.
Sıla kalacağınız yeri
Elbette şu an henüz başındayım. Çok aşırı sıkılmadım ama egzersiz bisikleti falan da sipariş edebiliyorsunuz. Dışarıdan her şeyi sipariş edebiliyorsunuz zaten. Hani e, evet evet market yani bütün Kmart alışverişin her şeyi sipariş edebilirsin.
Öyle mi ya?
Dışarıdan yemek sipariş edebilirsin istediğin kadar. Ama dediğim gibi bu eyaletlere göre ve zaman zaman değişen kurallara göre değişiyor. Mesela önceden Queensland'de sigara şeyi varmış.
Evet.
Sigara ve temiz hava molası. Ama bakmışlar insanlar sürekli birbirleri muhabbet ediyorlar işlerine bakmak yerine kaldırmışlar.
Hmm.
Hı.
Ee, bir, bir soru da karantina ücreti hakkında bilgi verdiler mi sana yoksa bildiğimiz o eski karantina devam ediyor mu hala? Yani aynı ücret devam ediyor mu?
Böyle bu da eyaletten eyalete değişiyor ama şey e, binlerce dolar değişmiyor yani hani küsuratlar değişiyor. Size bir kağıt veriyorlar. İlk e, oteliniz hakkında <chuckles> Gökçe beni bitirdin demiş sigara konusunda galiba. E, bir kağıt veriyorlar. Orada yazıyor ne kadar oldu. Şu an biz e, iki kişi için, iki kişi bir oda için e, üç bin yedi yüz on dolar yazıyordu. Avustralya doları yazıyordu galiba. E, tabii ki eğer durumunuz yoksa efendim?
Evet, o size gelince itiraz etme şansınız var tabii ki. O, o e, fatura size geldiğinde itiraz etme şansınız var. Onu da unutmayın da orada e,
Evet ve daha, daha otelden çıkmadan da, e, şey yapma şansınız varmış. Ama bu şöyle bir şey değil yani. Mesela siz de, e, tanıyorsunuzdur belki Refiye de yakın zamanda Melbourne'e geldi. E, Perth'te karantinada kaldılar.
bilmiyorum.
O da sizi takip ediyordu da. Onlar mesela daha oteldeyken hemşireye işte durumları olmadığını söylemiş ve daha oteldeyken, e, baş şey yapmış, ücreti ödememek için ve bir hafta içinde kabul almışlar. Ee, ama şöyle çok ciddi kanıtlar isteniyor. Yani eğer sizin bankada paranız varsa, e, yani bir üzerinizde bir şey falan varsa hani o öyle çok kolay değil ama taksit de yapılmış.
Evet, değil mi? Arıyorlar.
Yani diyelim ki hiç durumunuz yok değil ama hani hepsini birden ödeyemezsiniz. O zaman installment da yapılabiliyormuş.
Şey.
Hı.
Evet. Özellikle Avustralya ödeme konusunda yardımcı oluyor ya genelde. Yani dört yüz dolar yapıyorlar.
Hoş buldum Ayfer abla. <chuckles>
Annem bu arada.
Annem bugün seni de gördü, o da mutlu oldu. <laughs>
Ben de onu uzaktan tanıdığıma çok mutlu oldum. <chuckles>
Ee, umarım bir gün görüşebileceğiz ya burada.
Görüşeceğiz, burada görüşeceğiz canım. Ne demek? Hatta biz geldiğimiz zaman Sıla'yı ziyaret edeceğiz zaten. Kesinlikle Melbourne'de değil mi? Şey, Brisbane'da.
Biz bundan. Bu arada biz kaçırdım, e, vizeyi nasıl aldın diye sormuştu ama zaten o vatandaşıydı yani Sıla.
Tuğba demiş ya bize zaten vatandaşı.
Ben vatandaşım, eşim partner vizesi aldı. O süreçten de kısacık bahsedebilirim istiyorsanız.
Evet evet, güzel olur, güzel olur.
Ee, duyumları alan almıştır. Şu an partner vizeleri inanılmaz hızlı işleniyor. Diğer vizeler işlenmediği için. Vakitleri var yani onlarla ilgilenmek için partner vizeleriyle. Ee, üç haftada çıktı eşimin vizesi. Ben çok daha uzun bir süre bekliyordum.
İnanılmaz hızlı değil mi? <laughs>
Şok oldum yani üç haftada çıkınca.
Neredeyse başından
Ee,
Vallahi hissetmişler herhalde.
göndereceklermiş. Hissetmişler.
Sıla benim arkadaşım var burada, bu pandemiden önce baş yani iki sene bekledi. Sırf bu şeyi temporary alabilmek için. Ondan sonraki iki ay, üç ay sonra da permanent gelmişti.
hı hı.
Öyle yani süreci iki seneden fazla sürdü alması. Ama pandemiden önceydi o.
Evet. Evet evet internette öyle yazıyor zaten. Ortalama süreler çok uzun yazıyor. Ee, ama bence duruma göre de değişebiliyor. Bilmiyorum çünkü e, başka insanlarla da tanıştım mesela. Hani Covid öncesi de çok kısa sürede çıkanlar var. Ülkeden ülkeye de değişebiliyor bence. Yani direkt net bir şey yok gibi anlıyorum. Hani çok bel bağlamamak lazım yani şu zaman çıkacak gibisinden. Erken çıkarsa iyi oluyor. Biz e, Avustralya Göç ve Eğitim Ajansı'yla Feriha Güney'le çalıştık.
Evet.
Göç danışmanı olan. Çok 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 memnun kaldık. Ee, her şey çok netti yani. İnanılmaz derecede kanıt sunduk. Biz eşimle ben on yedi yaşından beri beraberiz yani. Ee, fotoğraflarımız da açık ve net hani ikimizin de çocuk olduğu ve zaman içinde yetişkin olduğu.
Büyüdüm, birlikte büyüdüğümüz.
Ee, ama yani yaklaşık altı yüz sayfa WhatsApp şeyi sunduk. O da sayfa alındı.
altı yüz sayfa. altı yüz mü? Kaç sayfa?
Kaç sayfa dedi?
Yaklaşık altı yüz sayfa WhatsApp yazışması.
Oo.
Ee, ikimizin de anne babalarından, ikimizin de yakın arkadaşlarından ilişkimize kanıt olduklarına dair, işte beraber yaptığımız şeylere dair e, mektuplar, e, büyük bir albüm, bütün ilişkimizin geçmişine dair. Ve böyle selfie'ler falan değil yani şey olması gerekiyor hani e, senin topluluk içinde beraber olduğunu belli eden fotoğraflar. Selfie'leri herkes çekinebilir diye düşünüyorlar herhalde bütün kanıtlara rağmen.
Hı.
İşte yıllar içinde birbirimize gönderdiğimiz paraların kayıtları, e, son on yılda yaşadığımız bütün adresler, son on yılda girdiğimiz çıktığımız bütün ülkeler,
Zaten o noktada biz beraber değilsem bile, değilsem desem bile inanmazlar. O kadar çok belge vermişsin ki.
Aynen öyle.
Evet, işte belki de o yüzden de hani çok uzun sürmedi de olabilir yani.
Evet, kesinlikle kalmamış.
Ee, iyi, iyi araştırmak lazım. Bence illa şey şart değil. Hani kendiniz de başvurabilirsiniz bence. Çünkü e, yani kanıtları siz topluyorsunuz en nihayetinde hani dosyayı siz oluşturuyorsunuz.
Evet.
Ama bazı püf noktaları tabii ki göç danışmanı size diyor ki burayı güçlendirmen lazım. İşte bunu böyle değil böyle yapman lazım gibi dönütler veriyor. O
Aslında biraz İngilizceyle de alakalı. Eğer İngilizcen varsa ona başvuru kendi yapabilirsin yani. Çok böyle bir şey değil. Çok aşırı zor değil diye düşünüyorum.
Evet, evet bence de. E, şey de var mesela çocuğu olan e, insanların da daha kolay çıkıyor imiş ve doğrudan e, şimdi eşim provisional vizede.
Ya aslında
E,
şöyle, şöyle bir şey var aslında. Çocuğu olanlara belki daha çabuk çıkabilir ama problem dosyayı açmıyorlardı önceden. Yani böyle bir on iki ay boyunca dosya açılmıyordu zaten.
Hı hı.
O yüzden e, çocuğun var yok adamların haberi bile yok olaydan.
Evet, evet aynen. O açıdan çok şanslıyız. Yani tabii şey ilginç, e, yıllardır buraya gelme fikri vardı. Ama hani Covid zamanını tercih etmiş olmamız <laughs> gerçekten çok enteresan. Çünkü mesela eşim sürekli şeydi ya çok uzak, bütün o işte nasıl gideceğiz o kadar saat falan filan.
Herkes İngilizce olmuş, evet.
Ama şu an on dört gün karantinayı göze alıp geldik. O kadar bunalmışız ki Türkiye'de.
Oldu, hoş geldiniz tekrardan ya Sıla. Vallahi çok güzeldi seni görmek.
Sıla teşekkür teşekkür ederiz. Seninle tanıştığımıza memnun olduk tekrardan. Buraya geldiğin için daha da memnun oldum.
Ben teşekkür
Unutma, bir ailen var burada. Eğer bir şey, hani bu mesafeden ne yapabileceksek yapmaya çalışırız. Bir şeye ihtiyacın olursa, soracağın şey olursa her zaman.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok değerli bu arada. Yani insan e, ihtiyacı olmayacağını düşünse bile böyle insanlardan işte e, destek almak sözle bile inan gerçekten çok çok iyi hissettiriyor. Çok teşekkür ederim yani.
Ne demek Sıla'cığım? Oldu, bize diyeceğin bir şey var mı? Eklemek istediğin bir şey var mı?
Bu kadar. Şimdilik bu kadar. Bakalım karantina dışında hala <laughs> enerjim yüksek olabilecek mi?
O zaman o zaman sen de eşine tekrardan hoş geldin diyoruz ve seninle görüşmek üzere diyoruz.
Hoş buldum. Görüşmek üzere.
Sevgili insan.
İyi akşamlar.
Güzel baba. Ee,
Ve bir dunyasal ailesi de teker teker e, bas, aynen Dunyasal Brisbane Genel Müdürü.
Dunyasal Brisbane Şubesi abi.
Şey e, zaten öbür tarafta Özgür'le şey Furkan'ımız var Türkiye'de.
Onlar Türkiye temsilcisi.
Onlar Türkiye temsilcisi, Brisbane temsilcisi.
<laughs> Yavaş yavaş. Şimdi bir de şeyde var. Perth, e, yok Darwin'de vardı. Birisi o Sydney'e gidecek.
O dönecek.
Olduğunda Mevlüt de Sydney'e gidecek.
Mevlüt de Sydney'den artık bildirecek. Sonra Ümit Hoca'ya da buradan bir şube veririz artık ona bak.
Evet yani. <laughs>
<laughs>